Logo muhasebe nokta com tarafından hazırlanan bu eğitim videosunda Logo Go üç programında K D V'siz e-fatura nasıl düzenlenir? Bugün bununla ilgili bir eğitim düzenleyeceğiz. Menü, fatura, satış fatura alanına giriş yapıyoruz. Bu ekranda alt kısımdan toptan satış faturasını seçiyoruz. Sağ tık yapıp ekle diyoruz. Kodu kısmına giriş yapıp cari hesabımızı seçiyoruz. Faturanın otomatik olarak geldi. Fatura no'yu kopyalayıp belge no içerisine yapıştırıyoruz. Malzeme alanında kodu bölümüne giriş yapıyoruz. İlgili malzememizi seçiyoruz. Miktarı giriş yapıyoruz. Birim fiyatımızın girişini yapıyoruz. K D V'yi sıfırlıyoruz bu alanda. Ve daha sonra fatura üstüne sağ tık yapıp e-fatura bilgilerine giriş yapıyoruz. E-fatura tipini istisna seçiyoruz, K D V'siz fatura düzenleyebilmemiz için. İsteğe bağlı olarak irsal yerine geçer tikini atabiliriz. Kaydet diyoruz. Detaylar iki kısmında K D V muafiyet sebebini bildirmemiz gerekiyor. Bu alandan kodu seçiyoruz. Bilmiyorsanız mali müşavirinizden destek alabilirsiniz. İlgili kodu seçip tamam diyoruz. Kontrollerimizi sağlıyoruz. Kaydet diyoruz. Bu ekranda işlemler bitti. Connect kısmından e-fatura gönder bölümüne giriş yapıyoruz. Faturamızın üzerinde sağ tık yapıp incele diyoruz. Bu ekranda kontrollerimizi sağlayabiliriz. Faturamızın son görseline ulaşabiliriz. Çıkış yapıyoruz. Tik atıyoruz. Onayla, paketle ve gönder diyoruz. K D V'si fatura gönderme işlemi bu kadar.